Merhaba arkadaşlar. Bu videonun konusu sizlere yeni bir içecek tanıtmaktır. İçeceğimizin adı Karadut Frenk Üzümü aromalı doğal zengin mineralli gazlı içecek. Üretim yeri Afyonkarahisar. Arkadaşlar bu içecek e, Internasyonel Tat Enstitüsü, Enstitüsü tarafından ödül almış iki bin yirmide. Şimdi açalım. Gazlı. Tadına bakalım. Evet. Karadut tadını alabiliyoruz. Biraz daha açayım. Arkadaşlar tavsiye ederim. Yani gidip Coca-Cola alacağınıza bunu içebilirsiniz. Fiyatı da uygun. Altılı paketler halinde satılıyor ve yedi sekiz lira civarı bir ücreti var. Yani altılı paket bir buçuk lira diyelim tanesi. Gayet de e, tatmin edici bir tadı var. Ayrıca barmenlere de öneriyorum. Kokteyllerde falan kullanabilirler. Çok iyi. O zaman görüşmek üzere.